Zamanla Çocuk kanalına herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ege. Bugün Skywars oynuyoruz ama ikinci bölüm. Gir, gir, gir. En sevmediğim yer. Üü, hala düşüyorum. Üü, içine düştüm. Üü, kendiliğinden öldü. Üü, ne oldu? What do you do? What? Orada ne oldu? Bir şey anladıysam Arap'ım. Ay hiç bu bölümde... <gasps> Aa, bu bölüm çok güzel, çok sevdim. Neyse bu saniyede olana kadar konuşalım. Ne konuşalım? Hiç bilmiyorum. Şu an sizi eğlendirmek için konuşuyorum ve süre doldu. Düş düş düş. Açıl. Hop. Sömür sömür sömür. Şunları al, şunları al. Al şunları. Hepsini alayım, sonra düzenleyeceğim. Sömür. Al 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 al. Şöyle al. Altı yok mu? Götüm kadar eşya veriyorsunuz ya. Tamam, eşyalar doldu. Şimdi şöyle giysilerinden en iyisini giyeyim. Şunu giy, şunu giy, şunu giy. Tamam, o zaman şunları koy. Tüm hepsini koyuyoruz. Şunu, şunu, şunu. Şunu, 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 şunu. Şuraya şunu alıyoruz. Şuraya şunu alıyoruz. Şuraya da şunu alıyoruz. Şuraya şunu alıyoruz. Şuraya da şunu alıyoruz. Ve yola çıkıyoruz. Dın dın dın. Ya koyulmuyor. Ana artık koyuluyor. Bak bu bölüm güzelmiş. Adam diamond kafalığı var. Amık. Din. Hadi hadi dın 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 dın. Git. İşte ananı. Öldük.
Bakın Ghost, Ghost Gamer mı geldi? Turgut Ekim miydi? Ghost Gamer mıydı? Havada bir şey uçuyordu, gördünüz mü? Aa, Ghost Gamer. Aa, sen öldün, tamam. Dikkatimi dağıtıyorsun, git. Terbiyesiz. Di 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 di. Aşağı uçtu. Bir dakika arkadaşlar. Zil çaldı. Ee, kapı zili yani. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şunu al. Şunu giy. Abi çok şaşırdım lan. Nasıl yendim ben o adamı? Çok şaşırdım. Ama yine de güçlü oynuyorum. Gerçeği söylersem iyi oynuyorum ama. Şunu koy. Kralınızım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle şunları da alalım. Bu var. Şunu al. Şunu şöyle koyalım arkadaşlar. Ee, ne oldu? Yendim. İlk defa yendim. Oley. Neyse arkadaşlar, ikinci turla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci turdayız. Ee, yirmi beş saniyemiz var. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi. Ee, video çok uzamazsa e, üçüncü turda yaparız. Şu an Skywars'ta ilk yenişim. İ- İlk defa yendim Skywars'ta. beş, dört, üç, iki, bir. Düş. Hı. Heh, tamam. Şöyle alalım. Şunu giy. Şunu almam. Hmm, şöyle. Şunları al. Şunları al. Şunları al. Şunları al. Şunları al. Bir de şunlar. Bunu giyiyoruz. Ya nereye gidiyor bunlar? Bunu giyiyoruz. Tamam. Amına koyayım. Düdüdün. Bir daha gidersen ölürüm. Ya. Şu altı tane alalım da şöyle koyalım. Aa, bunu al. Bu var zaten. Bu da kalma. Ya buradaki her şey benim için gereksiz. Bir tek şu kablosuzdan alalım gidelim. Şunları alalım. Şunu koy. Ve diğer adalara gidelim. Bir tane sandık e, olması lazım.
Şu adamınkine gitmeyi düşünüyorum da ölürüm diye çok korkuyorum. Mesaj mı geldi? Şöyle alalım, şunu da alalım. Şunu da al. Ya açıkçası ben hazırım yani. Oy bak şuraya gideceğim. Bas, koy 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 koy. Koyulmuyor. Koy. Kortupuç gençlik. Ahmet Aga. Tek şans. Ya gitmiyor ki. Koy. Hadi. Çok yavaş koyuyor. Abi. Adam blokları gidiyor. Uuu, ne haber? Arkadaş olabiliriz. Kılıcı benden güçlü. Ben kaçayım. <laughs> Aşağıya düşün beyinsiz. Ya Raf buna git daha iyi cobblestone. Ya şu taşın içine niye giriyoruz ya? Çok sinirim bozuluyor. Şundan ya. Aa yine yendim. İkinci defa yendim. Arkadaşlar çok güzel bir şeymiş. Bir daha oyna. Yine aynı. Ya bir de oynamayayım. Neyse arkadaşlar, beğenmeyi, abone olmayı. Yok. Ya hiç yapamıyorum artık, unuttum çıkışımı. Beğenmeyi, like atmayı ve, ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.